Evet, Ercik'i tanımayan bir kişi bulduk.
Nasıl beni tanımadın? <laughs>
Ercik'i tanımayan birini bulduk. Sen tanıyorsun değil mi? Tanımıyor musun? Bu da turist ama ya.
Sen beni tanıyor musun? Videolarımı falan biliyor musun?
I don't know.
Televisions, Televisions ya. Olur mu öyle şey?
Ne, Nations?
Television.
<laughs>
<laughs> Televisions biliyorsun. Televisions. Oradan açıyorsun akıllı T V'yi.
Orada, orada falan.
Oradan benim videolarımı seyredersin.
Akıllı T V. Facebook. Facebook.
Ha, Facebook'a da girersin. Benim videolarım çıkar orada. Sen benim videolarımı bilmemen ilginç ya. Olur mu öyle şey?
Kral seni beklettiler.
Beklet. <laughs> Ya böyle iş olur mu ya?
<laughs> Nasıl beklettiler abi seni?
Gerçekten <laughs> sinirlendim bana.
Şaka şukacı ya.
Harbi. Şaka şukucu bunlar ya. Hakikaten de ya. Ciddi söylüyorum.
Oğlum sen kralı nasıl bekletirsin?
Sen kralı nasıl bekletirsin kardeşim?
Kralı nasıl bekletirsin sen? <laughs>
Özür dilerim kralım.
Evet. Sana yakışıyor mu kral bekletmek? <laughs>
Kralın şey, İzmir hakkında düşünceleriniz neler?
Ya ne yapsın işte İzmir işte. İzmir işte ya. Bildiğin İzmir.
Beklediğimi bulamadım falan.
Bulamadım beklediğimi ya. Yani.
Bir Kaliforniya etkisi yapmadım.
Ee, yani aldık köyden başımızı geldik buralara. Dedik bakalım sağa sola falan. Karşıyaka'ya gittik. Kordon'a gidemedik ama
K M H
Ben gene zaman gazetemi aldım.
güzeldi.
Zamansız gel geldim demesinler sonra. Bak abi, cinayetlerin yüzde seksen beşi alkollüyken işleniyor. Sence tesadüf mü? Geçen...
Ee, evet, Power Türk izleyicileri şu an, <laughs> şu an klip çekimimizin kamera arkası görüntülerini yayınlıyoruz. Şu an dekorasyon aşamasındayız. Koltukları bir kenara çevirdik çünkü pot kırmadan bir
Kafam buraya çarpmaz değil mi? Kafam buraya çarpmaz değil mi? Ya, çarpmaz ya.
pot kırmadan bir e, film çekimi yapacağız. Umarım başarılı bir film olur. E, görüntü yönetmenimiz Fatih Bey. Ondan sonra e, Yakamito,
Fatih Bey.
Şokomigo. <laughs>
Şokonita.
Ben? Ben kimim? <laughs>
Şokonita arkanda bak.
Şokonita ne harbi?
<laughs>
Şokomigo'yu biliyor musun?
Şokella gibi güzel bir insan demek. <laughs>
Sana bir at koydular işte.
Sana at koydum daha ne?
Ha.
Kral sana at koydu daha ne istiyorsun abi?
<laughs> Abi ben o.
Film film formatımız film formatımız e, <laughs>
M P dört.
O kadar ayrıntıya girmeyeyim de.
e,
Oyun falan mı oynasam ya? İnternet yok.
M P dört formatında çekeceğiz. Umarım başarılı bir film olur. Evet evlatlarım, gördüğünüz gibi kral şaka şuku elemanlar. İşte hem şaka şuku işler hem de şaka şuku.
Biraz daha böyle sinirlisin tamam mı? Sinirli sinirli döveceğim abi.
Bilmem.
Tamam mı?
Yok abi ne yaptım bir de <laughs>
<laughs>
Neyse, film e, filmin yani çekeceğimiz film dört tane, dört adet bugün. İlk filmimizin provalarını yaptık. Şimdi e, çekim, gerçek çekimlere geçeceğiz. Onun için her şeyi hazırladık.
Sen otur sen de oraya.
Umarım başarılı bir çalışma olur.
Hepimizi çekersin. Herkesi çekersin öyle. Kameramanı şeyi. Sen gir. Biraz daha. Tamam. Tamam. Üçe kadar say içinden şarkıya başla.
Four, four, and a, a, and a, e, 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 e.
Bir daha üçe kadar say başla şarkıya.
Ha, tamam. For my and a, e, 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 and a dream for my spring winter mingle tonight. And it's fine for you, and it's fine winter people tonight. How much the winter say winter mongo winter and what the for the night. And I, e, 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 and a dream for much winter say to winter only. Ah.
Başla abi.
Ha?
Geç kaldım.
Geç kaldım.
Ah demeye geç kaldım.
Ama o koptuğu sırada gözleri kapatıyorsun ya. Böyle baktın işareti görürsün.
Ha.
Gittiği sırada öyle.
O zaman işareti bu yapsın. İşareti bu yapsın.
Tamam gel şimdi.
Şimdi etrafa doğru bakınca
Tamam. Bir.
Zıplayarak mı?
Normal, ilk başta normal git. İkincide atlı gidiyorsun ya tekrar. O zaman zıplayarak. Şimdi normal girebilirsin.
Gireyim mi?
Gir normal. Güzel. Şimdi üçe kadar say ve şarkıya başla.
And I, e, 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 and I dream for much winter singing winter living go. And it's fun for you, and it's fun for the winter tonight. How much the winter see winter the winter for, and I don't really say. And I, e, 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 and I mean for much winter say the winter. Oh, oh, oh.
Gene olmadı. Nasıl yapacağız o işi ya?
Ha?
Sen atlama sesini duyunca mı?
Ayna falan ayna falan koysak şuraya.
İlk vuruşta hafifçe böyle dokundursun.
Olmaz mı abi? Şundan görünür mü ya? Böyle an- anlaşılmaz herhalde.
İşte ilk vuruşta hafifçe böyle dokunsa.
Sırtına yastık bağlayalım.
<laughs>
<laughs> Veya vursun gerçekten yani. <laughs>
İşte ilk vuruşta hafifçe dokunsun böyle. Vur, hızlı vuruyormuş gibi yapıp. Sonra işte yastığa vurur.
Sen iner inmez zaten vuruyorsun değil mi?
Abi şöyle olsa be.
İner inmez bak sen onun sesini duyuyor musun?
Hı hı.
Tıp diye. Sen o sesi duy abi. Duyduğun anda bir süre sonra yani duyduğun anda in. Çünkü o adam iner inmez vuruyor.
O zaman ha, aynen o şekilde yapalım. Ee, vurmadan,
Senkronizasyon olur bence.
Veya işte şey.
vurmadan ben gerilip. Yani indiği gibi yere düşüp.
Şey olabilir.
Evet.
Yani ne olduğunu şey, e, düştüğüm zaman zaten e, ne olduğunu ben göremiyorum.
Sesi duyunca arkasına bakar, sonra çat suratına yapar.
Bir şaşırma anı.
İşi, işi. Onu fark ettim ama ben görüntüde yokum. Fark ettim, gördüm ama ben görüntüde yokum.
Hı hı.
O sonra gelecek Japonca bir şeyler, kelimeler kullanır, ondan sonra şey yapar yani.
Hani şey de olabilir abi aslında. Bir şaşırma anı yaparsın.
Tamam.
Yani vurduğu an görüntüde yokum. Atladığı gibi ben aa bu ne falan gibisinden şey yaparım. Ben bu ne? Ayşe Akaş Yokucu sen nereden çıktın? <laughs>
Yok sen onu görmüyorsun abi. O senin giriyor, seni dövüyor, ondan sonra tekrar geri ışınlanıyor.
Aha.
Hiç haberin yok yani.
Senin haberin yok yani. Olacak olacak.
O zaman ilk vuruşta ben yani
Yani
Bak senin yapacağın, senin yapacağın tek fark o sesi duyduğun anda hemen böyle tık o nasıl vuracak zaten.
görüntüden kaybolurum.
Tık sen at kendini oraya, tamam mı?
birkaç salise
Duyduğu zaman abi zaten duyunca onun şey tepki verme süresi zaten yeterlidir yani. Duyduğun anda sen düş. Bir de biraz daha hızlı düş. Yastık falan koyalım mı oraya? Biraz daha hızlı düş yani. Kendini at demiyorum ama biraz daha hızlı düş yani.
Tamam abi ya sıkıldım.
Tamam. Olacak bu sefer ya. Gir şimdi sen. Normal gir. Hı hı. Üçe kadar say şarkıya başla.
In a, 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 in a dream, for much winter see the one down when it go, and it's fun for you, and it's an fantasy winter the shame. How much the we could see into my wind T V, and we see it don't go. In a, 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 in a dream. Oh, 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 oh. Ah, ne oldu bana ya? Ah, herhalde dün çok içtim herhalde, kafam bir dünya. Ay şaka şuku işte. Herhalde kafama takılı kaldı izlediğim Japon filmi. Ah, ah, ah.
Bence güzeldi.
Hı hı.
Hı hı.
Alalım bir tane daha. Bence güzeldi.
Tek sahne mi olacak bu yoksa kesin?
Tek sahne.
Hı.
Tek sahne.
Farklı bir ambiyans var burada. Şarkının altına
O yüzden yiyecek getirdim ya.
Şaka şaka. Sevdim ben bu sözü ya.
Çakış var.
Gir be abi. Evet. Gittikçe daha a, şey oluyor.
Görüşelim.
Evet güzel. Güzel.
Ne oldu?
İçinden üçe kadar say, şarkıya başla.
And I, eh, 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 and I dream for much winter see we go for and it's not ain't a for for you and I find a winter we go winter night. So much the winter see winter go winter more and the defend the day. And I, eh, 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 and I dream for much winter see the one door in the sky. Ah, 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 ah. Ah, ne oldu bana ya? Kafam bir dünya. Oh. Herhalde dün izlediğim Japon filmi böyle kaldı herhalde ya. Başım dönüyor. Ah. Hayal gibi önümden geçti ya.
Sen şakacık ya. Dün ne içtim lan ben be?
Ha, o
Ne içmiştim lan ben ya? Ne şakacı ya. Ama güzel.
şu halkın ne oldu bana halk?
Güzeldi. Ne oldu bana? Güzeldi ya. Abi o şeyi kafayı yiyeceğim. Senkronizasyon nasıl yapacağız ya? Gene çok bekledim. Kılıç hep bu tarafta olsun. Hiç bu tarafta olsun.
Bump mapping falan
Evet kralım.
Evet arkadaşlar, ilk filmimizi e, tamamladık.
üstüne bayağı çalıştım. Sevdim onları da.
Zor şartlarda
Bayağı iyi oldu.
Mesela üçte atıyorum uzay gemisi uzay gemisi yapabiliyor musun?
ona yakın e, ona yakın çekimler yaptık, provalar yaptık.
O, onlar bir şey değil mi? Hani modelleme benim için hiç sorun değil.
Ama en sonunda filmimizi tamamladık.
Bana mesela ne lazım biliyor musun? Öyle bir model yapacak mesela.
Şu anda ikinci filmimize geçiyoruz.
Ya.
Evlatlarım, gördüğünüz gibi bir video e, yani e, toplam dört film çekecektik.
Ben aslında adam bir beş, beşinci lazım.
İlk filmi çektik. E, bayağı güzel oldu. on tane ona yakın prova yaptık.
Yani o programda çağıracak bir
E, gayet başarılı geçti. Umarım beğenirsiniz filmimi.
Bak o animasyon bilmiyorum gerçi ama
Bu kadar diyeceğim. Tekrar görüşmek üzere. İyi günler.
O da, o da çiziyor.
o da insan evladı.
O da çizim yapıyor.
Bir de tuvalette çekiyor.
Kaymaklı reklamı çekelim bari.
Evet, gördüğünüz gibi bisküvimizi yiyoruz şimdi.
Krallar da yemek yer.
Krallar da yemek yer. Evet.
Oğlum kola alsana.
Arkadaşımız bize marketten almış sağ olsun.
Abi alalım hiçbir şey almamışlar.
İnsan bir kebap alır, bunları alacağım. <laughs> Bize bisküvi yedirtti görüyorsun.
Oğlum ya.
Etli metli şeyler. Neyse. Hmm.
Çok mu güzel
Söyleyeceklerimiz bu kadar.
O benim.
Sonuçta bir bakkal falan alsak.
Bir haftadır yıkamıyorum.
Götüreyim hocam.
İstersen al. <laughs> Bir haftadır yıkamıyorum.
Conmech'teyiz programında bu hafta Conmech'in mutfağını inceleyeceğiz.
on liradan kaç tane daha oraya? yirmi.
Abi millet tiksinecek bundan sonra bile.
Ne kadar hijyensiz ortamlarda film çekiyorlar.
Çekik yıkadığım gibi. Çok kılıbığım ya.
E başlasa ha.
Zaman gazetesinde çeksene.
Zaman gazetesine hapçılık yapıyorlar.
Şöyle. <laughs>
<laughs> Burnumdan ilaç çekiyor.
House yapıyordu onu ya.
Şöyle.
Bir, bir bölümde house yapıyordu. Lan mavi hap yok ya. Abi kusura bakma, sana mavi hap bulamadık. <laughs>
Yarım abi olsa da olmaz ya.
Ha kırmızı mı yeşil mi o mavi değil miydi ya falan desin. <laughs> Olmaz mı? Karıştırma. Yeşil mi?
Şerefsiz.
Fotoğraf mı çekeyim? Dur fotoğrafını çekeyim.
Dört sene oldu herhalde. Dört senedir söylüyorum.
Benim ben de öyle işte. iki bin altıdan beri çekiyorum ben.
Evet, gördüğünüz gibi e, şu an ikinci videomuz, ikinci filmimizin e, sahne arkasını çekiyoruz.
Evet.
Bak aha, arka. <laughs> E, görüntü yönetmenimiz, görüntü kayıt yönetmenimiz e, Şokalito.
Tuvalete gidiyor.
Tuvalete giriyor. <laughs>
<laughs> Bu arkadaş da meraklı biri. Dışarıdaki çekimlerimizi gördü. Dedi, aa Ercik Kral, ben de girdim katılım şu çekimlere falan, meraklı genç.
Sen neler düşünüyorsun? <laughs> Oy.
Ben bir şey düşünmüyorum.
Görüntü yönetmenini tuvalet kapısında bekliyoruz. <laughs> Kapı dinliyor adam ya.
Filmlerimiz e, son derece e, yani esprili, komik bir ortamda geçiyor. Umarım beğenirsiniz.
Hiç güleceğim yok.
E, bu kadar. Sen neler söylemek
Ben de aynen katılıyorum. Ben de aynen
<laughs> Ben de
istiyorsun
katılıyorum.
katılıyorum.
e, meraklı seyirci?
Ben ben de katılıyorum.
Aynen kralıma katılıyorum.
Ben de katılıyorum.
Aynı açıdan tekrar çekip. Şimdi bu sefer artık bir tanesini alıyorsun. Bunu alıyorsun artık, tamam mı?
Tamam.
Alıyorsun. Aldın elinden. Tamam mı?
Parmağın arasını sakla.
Şöyle parmağını arasına saklarsın. Yaparsın, tamam mı?
Tamam.
Yaparsın. Tamam.
Dilini atmıyor.
Bir şey olmaz değil mi?
<laughs>
<laughs> Fitil olarak. <laughs> Yine bulanıklaştı bu yalnız.
Abi yazık.
Bulanıklaştı. Bulanık.
Metrik.
Nasıl bulanık abi? Beni kandırıyorsun.
Bulanıktı.
Bulanık mı şu anda?
Mükemmeliyetçi bir insan olduğum için en ufak bir bulanıklığı bile tahammül edemiyorum.
O kırmızıya mavi yer değiştirmiş.
Oo, devam,
Otur
Oo, devamlılık.
devamlılık gitti.
Oo.
Evet.
Başlatayım mı?
Şu an aynı açıda değil mi?
Galiba.
Tamam.
Evet.
Başladı.
Sadece seçiyorsun abi. Alıyorsun hapı, atıyorsun şöyle.
Hı hı.
O kadar.
Tamam maviden. Hep denemek istemiştim bunu. Ondan sonra.
O kadar değil mi?
Tekrar söyle.
Tamam maviden. Hep denemek istemiştim bunu.
Hı hı. Tamam. Maviden hep denemek istemiştim bunu. Tekrar. Aldıktan sonra tamam maviden hep denemek
Bu sefer sadece... Hazır mısın kral? Zaten hazır olmuşsun değil mi? Bir de İnna ile düet yapmışlığım var. Bir de İnna ile düet yapmışlığım var.
Binayı yıkıyorlar galiba.
İnna başka kim konuşsan?
Yeni bir yerde konuşuyoruz.
Blake e, Amerika'ya gitti. Hollywood Stüdyo.